Tesettür mevzuunda şöyle bir izahatta bulunalım inşallah. Elimizdeki Kur'an meali Ruhul Beyan, İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin yazmış olduğu Ruhul Beyan'da meal olarak buradan okuyorum. Tefsirine, detayına girmeyeceğiz. Sadece ilgili ayetlere bakacağız. Tesettürle alakalı Ahzab suresi 59. ayet ve Nur suresi 31. ayette bu mevzuyla ilgili Allahu Teala'nın emri var. Hanım kardeşlerimize tesettürle alakalı. Evet, ilk önce Nur suresi 31. ayet. Mealen şöyle diyor Allahu Teala: Mümin kadınlara da söyle, gözlerini harama bakmaktan korusunlar. Namus ve iffetlerini esirgesinler. Görünen kısımları müstesna olmak üzere zinetlerini teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler. Kocaları, babaları, kocalarının babaları, kendi oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kendi kadınları yani mümin kadınlar, ellerinin altında bulunanlar, cariyeleri kastetmiş oluyor. Erkeklerden ailenin kadınına şehvet duymayan hizmetçi ve benzeri tabi kimseler yahut henüz kadınların gizli kadınlık hususiyetlerinin farkında olmayan çocuklardan başkasına zinetlerini göstermesinler. Gizlemekte oldukları zinetleri anlaşılsın diye ayaklarını yere vurmasınlar. Dikkatleri üzerine çekecek tarzda yürümesinler. Ey müminler! Hep birden Allah'a tevbe ediniz ki kurtulaşa eresiniz buyruluyor. Evet, Nur suresi 31. ayette. Yine Ahzab suresi 59. ayette şöyle buyurulmakta. Mealen: Ey peygamber! Hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına bir ihtiyaç için dışarı çıktıkları zaman dış örtülerini üstlerine almalarını söyle. Onların tanınması ve incitilmemesi için en elverişli olan budur. Allah bağışlayandır, esirgeyendir.
Bu hususla alakalı tabii ki hadis-i şerifler de var. Birçok hadis-i şerif de mevcut. Bir tanesini de böyle dile getirdikten sonra mevzuyu detaylı bir şekilde inşallah biraz izah etmeye gayret edelim. Yine Ayşe radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Kız kardeşim Esma binti Ebu Bekir üzerinde ince bir elbise olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmişti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ondan yüzünü başka bir tarafa çevirerek, "Ey Esma, buluğ çağına girmiş bir kadının şu ve şunun dışında el ve yüzünü işaret eder, başkasını göstermesi doğru değildir" dedi. Şimdi okumuş olduğumuz ayetlerden ve bu hadisi şeriften işaretle konuyu açmaya çalışalım. Allahu Teala tesettür tabii ki sadece kadına tesettür yok. Erkeğin de tesettür var. Yani şeriatın emrettiği avret mahalli denilen yerleri örtmek hususunda erkeğin de bir tesettür var tabii ki. Burada kadının tesettürü mevzusunda ayetten anlaşılan fıkıh alimlerinin dile getirdikleri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden anlaşılan o ki hanım kardeşlerimizin yüzü ve ellerinin dışında vücutlarını örtmesi icap ediyor. Şimdi bazı fıkıh alimlerinde burada ayaklar da açık kalabilir denilmiş. Burada Resulullah Efendimizin bu okumuş olduğum hadisi şerifinde işaret edilen de ise burada Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi Esma hakkında ise Resulullah Efendimiz böyle diyor. Yani gösterdiği elini ve yüzünü işaret ederek bundan başkasını göstermenin doğru olmadığını işaret etmiş. Bu hadisle hareket edenler de bayanların yüz ve ellerinin açık olmasının dışında diğer vücutlarını örtmeleri gerektiği Allah'ın emri olarak anlaşılmış oluyor. Bu örtünün ölçüsü ne olacak? Bu örtünün ölçüsü, bu da tabii ki fıkıh kitaplarında, ilmi hal dediğimiz kitaplarda detaylı bir şekilde izah edilmekte. Yani vücut hatlarını göstermeyecek bir şekilde bol, vücuda yapışan bir elbise olmamak kaydıyla bol elbiseler ile vücudun örtülmesi icap etmiş oluyor. Bu elbisenin adına şöyle diyebilirsiniz, böyle diyebilirsiniz. O olur, bu olur, o mühim değil. Önemli olan burada belirtilmiş olan çerçevede insanın, kişinin vücudunu örtecek, hatlarını belli etmeyecek şekilde bir elbise içerisine girmiş olması gerekiyor. Burada tabii ki başın örtülmesi mevzusu da var. Bakın ayetten de ortaya çıkan, hadisten de ortaya çıkan yüz ve ellerin dışında Hanım kardeşler vücutlarını örtmesi gerekiyor. Bu dinimizin, şeriatın emridir. Allah-u Teala'nın emridir bizlere. Bunun birçok hikmetleri var. Tabii ki bu tesettürün birçok hikmetleri var. Tesettürlü insan adına faziletleri var, getirisi var. Bunlar çok farklı detaylara girilip anlatılabilir. Ama biz burada esas olarak ana kaideyi anlatalım istiyoruz. Yani çok fazla detaya girmek istemiyoruz. Farklı farklı sorulara da değinebilmek adına. Bu tesettür hususunda Allahu Teala'nın emri olması hasebiyle bu hanım kardeşlerimiz bu hususa aman dikkat etmeleri, dikkatlerini celbediyoruz. Dikkat etmeleri gerektiğini söylüyoruz. İnşallah bu konuda bilinçli olsunlar, şuurlu olsunlar. Allahu Teala'nın emirlerine riayet eder bir hal, hareket, tavır içerisinde bulunalım. Tabii ki hepimiz, herkes olarak söylüyoruz. Bütün mümin kardeşlerimiz.